İlk işimin Yalı Çapkını olmasını ben bütün kariyerim boyunca gururla taşırım. En keyif aldığım Mert'le oynamak. Afra bana yardımcı oldu, çok yardımcı oldu.
Behlül 1, Yusuf 2 diyebilir miyiz sence?
Kısmen hak verebiliyorum bazı insanlara çünkü kendilerini çok kaptırdıkları bir iş var ortada. Bunu gerçekten bir insanın oraya çıkıp yaşaması lazım. Hani Çetin abiyle Şerif ablayla, bu arada abi abla demem bile onlara samimiyetten, hani hanım ya da bey demek istemiyorum çünkü gerçekten çok samimiyim onlarla.
Hı hı. Dizideki Pelo karakterine de çok kızıyorlar ama Yusuf'a o kadar kızmıyorlar anladığım kadarıyla. Seni de şu an hedef gösteriyor gibi olmayayım ama.
<laughs> Yok yok. <laughs> Güzel bir soruydu. İyi bir sevgili miyim ama